Я личапка dizisi yeni bölümünde Seyran yalıda Gülgen'den destek bulmuş olsa da Sultan ve fakat yalıda Seyran dışlayacak ve Seyran'ın yalıdaki hayatı büyük bir kabusa dönecek. Seyran Sultan'ın Ferit'e aşık olduğunu anlayacak ve bu kirli hayattan çıkmak istesi de aileden çıkmaya gücü asla yetmeyecek. Ferit Seyran'a giderek hayran olmaya başlayacak fakat Seyran uzun bir süre sonra ondan nefret edecek. Siz de fikirlerinizi yorumlar kısmına yorumuna yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.